Şu anda Cumhuriyet Mahallesi Muhtar Adayı Hasan Tokgöz ile birlikteyiz. Hasan Bey, öncelikle kendinizi değerli takipçilerimize tanıtır mısınız?
İsmim Hasan Tokgöz. Yaklaşık 38 yıldan beri Cumhuriyet Mahallesi'nde oturmaktayım. İki çocuk babasıyım. Yine yaklaşık 20 yıldan beri danışmanlık ve muhasebe alanında hizmet göstermekteyim. Çalışmayı seviyorum.
Aslında yöneticilik sahip olduğunuz bir yetkinlik değil mi?
Tabii ki yani büyük firmalarda uzun yıllar yöneticilik yaptım. İdari İşler Yöneticiliği, Muhasebe Müdürlüğü, Güvenlik Müdürlüğü gibi görevler üstlendim. Görevlerimi de layıkıyla yerine getirdim. Çalıştığım yerlerde güzel sertifikalarım, başarı belgelerim vardır, mevcuttur. Yani çalışmayı seviyorum. Yaptığım işi, tuttuğumu kopartmayı seviyorum. O yüzden tercih sebebi oluyorum zaten genelde insanların gözünde. Bu şekilde.
O zaman neden Cumhuriyet Mahallesi için muhtar adayısınız? Neden muhtar adayı olmaya karar verdiniz?
Neden Cumhuriyet Mahallesi için muhtar adayıyım? İlk öncelikle geçen dönemde muhtar adayıydım ben. Geçen dönemde şu anki mevcut muhtarımızla aramızda az bir oy farkıyla kaybettik. Tecrübe ettik diyelim. İyi bir oy aldık geçen dönem. Mahallede uzun zamandan beri oturduğum için mahallemin eksiklerini çok iyi bilirim. Mahalle ben geldiğimde tütün tarlasıydı, zeytinlikti. Şimdi 14 bin kişiyi barındıran bir mahalle oldu. Yaklaşık 7500 kişiyi geçkin seçmeni var Cumhuriyet Mahallesi'nin. Neredeyse diğer illere bakarak, ilçelere bakarak göz önünde bulundurursak bir ilçe büyüklüğünde bir mahalle. Ben mücadele etmeyi sevdiğim için mahallemde bu şekilde bir mücadele vermek için yola çıktım. Ve bu mücadeleyi de kazanmak üzere kendime güveniyorum.
O zaman bu mahalleye muhtar seçildiğinizde yapmayı planladığınız, yapmayı hedeflediğiniz projelerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki öncelikle bizim Pomelo'nun arkasında Şeftali'nin mevki diye bir mevkimiz var. Cumhuriyet Mahallesi'nin arka sınırı. Yolumuz aslında kadastrol bir yoldur ama mahalleye dahil edilememiştir. Biz bu yolu mahalleye dahil etmek için elimizden gelen enerjimizi harcayacağız. Bununla kalmayacağız. Zaten bizim takdir edersiniz ki azalarımızı broşürlerimizde görmüşsünüzdür. Yonca Matbaası Recep abiden Ziyafet bir de Ali Kabel'e varana kadar, Belgin Dikim Evi Belgin ablamıza, işte orada Osman Yakabaşı, Yaşar Yaba, Furkan İletişim, Begonya Kız Yurdu'nun sahibi Nilüfer ablamız. Yani azalarımıza baktığımız zaman Cumhuriyet Mahallesi'nin çok iyi tanıdığı yüzler bu yüzler. Şampiyonlar Ligi gibi bir azamız var. Bununla da kalmayacağız. Biz eğer mahalle heyetine geçersek, yani mahalleye inşallah takdir ederler muhtar olarak biz oraya nasip olursak mahallemizde minimum 20 kişilik bir mahalle meclisi oluşturacağız. Mahalle meclisimiz daha güçlü, daha sözü geçer insanlardan oluşacak olup inşallah hangi kurum ve kuruluşta olursa olsun biz istediğimizi elde etmek için altına her türlü imzamızı atacağız. Arkadaşlarımızla birlikte, destekçilerimizle birlikte. Tabiri caizse yapılmıyorsa neden yapılmıyor bu kardeşim diye bunun hesabını sorabilecek bir güce sahip olmak üzere bir oluşum oluşturacağız.
Peki bahsetmiş olduğunuz bir yol var. Bu yol dışında hangi projeleriniz var? Daha neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Bizim bu mahalle meclisi zaten ikinci projemizdi. Azalarımızın haricinde bir mahalle meclisi oluşturmak. Çünkü mahallemiz bayağı geniş bir kitleye hitap ettiği için 8 kişilik bir aza haricinde bir de mahalle meclisi oluşturmak gerekiyordu. Onun haricinde mahallemizdeki çöp kovaları güzel, hoş ama mesela engelli, yaşlı insanlar güç gösterip o çöp kovalarını kaldıramıyorlar, basamıyorlar. Dolayısıyla sokak hayvanları içerisinde bir şeyler yiyemiyorlar. Bunlar da göz önünde bulunurarak çöp kovalarının yanına ekmek sepetleri, ekmek çöpleri ayrıca koymak ve mümkünse çöp bidonlarını artık kaldırımları işgal etmesi yerine yerin altına gömmek gibi böyle projelerimiz var. Bunun haricinde tabii Cumhuriyet Mahallesi güzel bir mahalle. Mahallemizde trafolar var. O trafolar uzun zamandan beri kaldırılmak üzere bekletiliyor. Bu niye kaldırılmıyor? Bunların da hesabını sormak üzere. Ya da hesabını sormak demeyelim de buna, o tabir biraz yanlış olur. Bunları kaldırmak ve bunların yerine sosyal tesisler oluşturmak, insanların bu şekilde gezip oynayabileceği, çocuklarımızın paten sürebileceği, bisiklet sürebileceği, insanlarımızın işte oturup kalkabileceği bir sosyal alan haline getirmek gibi bir projemiz var. Yani biz 7/24 12 ay cıvıl cıvıl bir mahalle istiyoruz Cumhuriyet Mahallesi'nde inşallah. Çünkü mahallemiz bunu hak ediyor. Bu Milas ilçemizdeki neredeyse en gözde mahallemiz desek hakkını yememiş oluruz mahallemizin.
O zaman son olarak şunu söylemek istiyorum. Buradan vatandaşlara seslenirseniz size neden oy versinler Cumhuriyet Mahallesi sakinleri?
Cumhuriyet Mahallemiz zaten gerçekten kültürel olarak çok böyle bilgi beceriye sahip insanlarla donanılmış ve o mahallenin kökünden beri, başından beri içerisinde oturan çoğu aile. Sonradan yaklaşık geçen dönemden son 5 yıl içerisinde 3000 kişiyi geçkin bir göç aldı mahallemiz. Bunlar da hep memur genelde kesmi, öyle söyleyeyim. Yani bu insanlar mahalleye kimin vizyon katacağını çok iyi bilir. Ben sadece bunu söylemek istiyorum. Yani lafla peynir gemisi yürümez. Bizi geçen dönemde mahallemiz çok iyi bilir. Bizi tanımayanlar mutlaka tanıyanlardan bilgi alıyorlardır. Ben duyuyorum zaten bu şekilde duyumları. Ama bizle birebir nüfus etmediğimiz, tokalaşmadığımız, konuşmadığımız bir mahalle sakinimiz varsa ofisimiz, adresimiz belli. Şu anda zaten burası da seçim büromuz. Ofisimizi seçim bürosu yaptık. Burası yaklaşık 4 kişilik bir emlak ofisi. O emlak ofisimizin karşısında da yine mali müşavirlik büromuz var. Orada da yaklaşık 8 kişilik bir kadromuz var. Yani koltuk sevdamız yok zaten, biz otursak kendi koltuğumuzda oturacağız. Zaten muhtarlık koltukta oturularak yapılacak bir iş değildir. Ben tuttuğumu koparacağımı düşünüyorum. İnşallah mahalle benim arkamda durursa, bize bu görevi layık görürse ben onların yüzünü kara çıkartmayacağım. Bundan emin olabilirler.
Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için. Biz de buradan sizlere başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Merhabalar, ben Hasan Tokgöz. Cumhuriyet Mahallesi muhtar adayıyım. Burada bulunmamızın amacı Cumhuriyet Mahallesi'ne Pomelon'un arkasından Şeftali İrimi mevki diye adlandırılan arka tarafa ana yola kadar çıkan yolla ilgili bir çalışmamız var. Bu arka taraftan ana yola çıkan yolu Cumhuriyet Mahallesi'ne bağladığımızda Cumhuriyet Mahallesi'nin birkaç tane daha giriş çıkışı olmuş olacak. Dolayısıyla Cumhuriyet Mahallesi'ni daha geniş bir alana yaymış olacağız. Sadece kullanım durumunu birazcık daha genişletmiş olacağız. Şeftali mevkinin arka taraftaki çıkış noktası da burası. Çevre yoluna bağlanıyor. Cumhuriyet Mahallemizin çok kıymetli sakinleri. Ben Hasan Tokgöz.
Muhtemelen hepiniz beni geçen dönem muhtarlık seçimlerinden hatırlıyorsunuz. 38 yıldır çocukluğumu ve gençliğimi verdiğim, her köşesini adım adım bildiğim mahallemde sizlere hizmet etmek için muhtarlığa adayım. Mahallemizde yaşayan her bir bireyin hak ve ihtiyaçlarını savunmak, mahallemizi daha yaşanabilir bir mahalle haline getirmek için kararlıyım. Tüm birikimlerim ile mahallemizin gelişimine katkıda bulunacağıma canı gönülden inanıyorum. Muhtarlık bir siyaset makamı olmadığından tüm siyasi görüşlere saygımız sonsuzdur. Milas'ımızın en gözde mahallesi olan Cumhuriyet Mahallemiz için hep birlikte el ele vermeye, yepyeni bir vizyon oluşturmaya hazırım. Bu düşünceler ile hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Allah'a emanet olun.